Mikrofonlarımız çalışıyor mu? Görmüyorum. Herkese merhaba. Tein Medya ve kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere mobil teknolojilerden bahsedeceğiz. Aslında e, cep telefonlarına çıktığı zamandan itibaren mobil teknoloji duymuş olduğumuz bir kavram. Bugünkü konuğumuz da sizlere mobil teknolojiden bahsedecek olan mobil yazılım geliştiricisi Sinem Hanım. Sinem Ağar bizlerle birlikte. Evet, hoş geldiniz Sinem Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sinem Hanım, bize kendinizden kısaca bahseder misiniz? Sizi tanıyalım öncelikle.
Tabii. Ee, öncelikle herkese izleyen herkese merhaba. Ben Sinem, e, Düzce Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Ee, bir taraftan okuyorum, bir taraftan da Tein Teknoloji ile birlikte e, tam zamanlı olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Ee, peki Sinem Hanım, mobil teknolojilerle ilgilisiniz. Aynı zamanda hem okuyor hem çalışıyorsunuz. Bu arada tebrik ederiz sizi.
Teşekkürler.
Ee, uzmanlık geliştirdiğiniz alan var mıdır bu anlamda?
Ee, Aslında uzmanlık denmez, daha yolun çok başında olduğumu düşünüyorum. Ee, yani öğrenecek her zaman çok şey var çünkü teknoloji devamlı gelişen bir şey.
Hı hı.
Ee, ama Tein Teknoloji ile birlikte e, mobil e, tarafında görev alıyorum. Aslında ilk başta ben e, web'de React yazıyordum.
Hı hı.
Ee, daha sonra Tein'le bir e, ta- karşılaştıktan sonra e, mobil takımına girdim ve şu an React Native'le mobil geliştirme e, yapıyorum. O şekilde.
Süper. Peki e, kendiniz için koymuş olduğunuz bir hedef var mıdır? Bunlardan bahsedecek olursak eğer.
Evet, aslında kendim için koymuş olduğum hedef var. Ee, Ben e, bu süreçte, yani kendim geliştirici olduğum süreçte e, aslında bir aranan e, yüz olmak istiyorum. Yani kendimi e, o alanda çok iyi geliştirmek istiyorum.
Hı hı. Çok iyi.
Yani kimseye bağımlı olmadan, tabii takım çalışması her zaman olduğu şekilde e, kendim bir şekilde bir yerlere getirebiliyor, projeleri bir yerlere getirebiliyor olmak istiyorum.
Hı hı.
O yönde de çalışıyorum hep zaten.
İnşallah. Ee, peki şu an sizin sıklıkla kullanmış olduğunuz bir mobil uygulama var mıdır?
Sıklıkla kullanmış olduğum mobil uygulama yani
Mobil teknolojiler olarak hani e, telefondan e, G S M operatörleri, sosyal medya tabii ki hepimiz <laughs> kullanıyoruz.
hmm. <laughs> O olmazsa olmaz.
Bundan hiç bahsetmeyeceğim bile. Sıklıkla tercih ettiğiniz, yani sizin hayatınızı hangi anlamda kolaylaştırıyor mobil teknoloji, mobil uygulama olarak bakacak olursak?
Yani ilk önce hangi mobil uygulamaları kullanıyorsunuz? Aslında benim işten sonraki büyük bir e, kısmım telefonda geçiyor. E, geri kalan sosyal hayatımda.
Ee, ya sosyal medyayı zaten kesinlikle asla elimden düşürmediğim bir şey.
Evet, hepimiz aynıyız.
Ee, onun dışında bankalarda kullanıyorum, eğitim platformlarında kullanıyorum, izlediğim yayıncılar var, onların onlar için kullanıyorum vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani elimde olan her türlü teknolojik imkanı telefonda kullanıyorum diyebilirim.
Ee, teşekkür ederim cevapladığınız için.
Rica ederim.
Peki bu arada Tein Teknoloji'de hangi mobil teknolojileri kullanıyoruz? Bunlardan da bahsedebilir miyiz?
E, Tein Teknoloji'de aslında birden fazla e, e, kütüphane ve e, dil kullanılıyor farklı farklı projelerde.
Hı hı.
Ama benim olduğum frontend ekibi React Native yazıyor JavaScript'le. E, o alanda mobil geliştirmeler yapıyoruz.
Anlıyorum. Peki e, hangi yazılım dillerini kullanıyoruz?
E, yine aynı şekilde dediğim gibi <laughs> e, Tein Teknoloji'de birden fazla yazılım dilini kullanan ekipler var. E, ama benim olduğum ekipte JavaScript'te, yani frontend kısmı JavaScript'te React Native yazılıyor.
Hı hı.
Backend kısmı Java Java Spring Boot'la ilerleniyor. E, o şekilde.
Anlıyorum. Anladığım kadarıyla bu bir takım çalışması, mutlaka bir ekip ruhu gerektiren bir iş.
Evet. Hı hı.
Ee, daha önce peki takım çalışmasında bulundunuz mu?
Kesinlikle. E ben buradaki yani Tein'le birlikteki hayatımdan önce de devamlı okul topluluklarında yer aldım.
Hı hı.
E, hatta oraya lead, leadlik de ettim.
Çok güzel.
E, birçok e, ekibi yönettim. E, orada da devamlı bir takım çalışma. Yani bireysel çok fazla, yani bireysel işlerim de oldu ama daha çok takımlarla ilerledim.
Hı hı.
Hep ya takımları yönettiğim oldu ya da onların içinde yer aldığım oldu. Yani üniversite hayatım full takım içinde geçti diyebilirim.
Hı hı. Peki e, sizler de takdir edersiniz ki mobil teknoloji zaten başlı başına teknoloji, e, üstesinden gelinmesi aslında çok da kolay bir şey değil. Yani illaki zorlandığınız yerler, bölümler <laughs> oluyordur. Bunların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Ya aslında telefon kullanmak çok e, kolay ve güzel bir şey gibi görünse de onu geliştirmek e, bayağı zor.
Muhakkak.
E, bizim çalıştığımız projelerde de e, çıkmaza girdiğim çok zaman oluyor.
Hı hı.
E, bizim üst takımda üst e, kişiler var. Onlardan destek almaya. Tabii öncelikle e, kendim araştırıyorum. Yani Stack Over, zaten yazılımcıların olmazsa olmazı Stack Overflow olsun, tabii YouTube olsun, e, şu anda da popüler olan ChatGPT olsun.
Hı hı.
E, oradan bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Eğer işin içinden çıkamayacak gibi olursam bir es veriyorum kendime. E, olduğum e, ortamdan çıkıp biraz hava alıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, geri gelip biraz daha çalışıp ve o durumda bile e, işin içinden çıkamadığımız şeyler oluyor. Çünkü ben dediğim gibi hem yolun e, başında olsam da çok fazla geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Orada da takım liderlerimizden destek alıyoruz.
Hı hı.
Onlarla birlikte geliştiriyoruz. Onlar da aynı şekilde bize destek oluyorlar.
Hı hı.
Yani yapıp geçmektense bize ne yaptıklarının nedenini anlatarak ilerliyorlar ve bu şekilde E, biz de diğer bir problemle karşılaştığında daha hızlı çözüm bulabiliyoruz.
Evet. Aslında bir nevi şu anki takım liderleri peşinden gelecek olan öğrencileri liderliğe hazırlıyorlar.
Evet evet kesinlikle.
Yani tam anlamıyla bir e, ekip ruhu gerektiren bir sektör.
Ya evet e, e, hem de yazılım sektörü gerçekten sevilmesi gereken bir şey. E, Aynen sevildiği sürece çok e, keyifli olabiliyor E, ve takımla birlikte inanılmaz güzel işler çıkarabiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Evet. Peki e, mobil yazılımda hangi dillere hakimsiniz? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Yani mobilde çok fazla yazılım dili kullanılabiliyor ama benim şu an uzmanlaştığım alan dil bakımından JavaScript tabii.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama kütüphane olarak React Native kullanıyoruz. Ee, ve o alanı da çok seviyorum. Daha önce de zaten web alanında React yazıyordum. Ee, mobile e, geçmemde çok e, adaptasyon süreci zor olmadı benim için.
Hı hı.
Ee, zaten e, üniversitenin belli bir süreci hep frontend alanında ilerlemek istiyordum. Ee, ve şu an mobil tarafı bayağı benim için keyifli oluyor. Öğrenmeyi de çok seviyorum ve e, onları araştırırken de çok hoşuma gidiyor yani.
Hı hı. Zaten anladığım kadarıyla bu alana ilgisi olmayanlar, e, hani bu işi zaten severek yapılmayan hiçbir işte başarılı olunmaz ama ekstra bir ilgi ve e, özen gerektiriyor sanırsam.
Yani evet. Ya kesinlikle yani yaptığımız işin ne alanda olursa olsun hem sevmemiz gerekiyor, ondan keyif almamız gerekiyor.
Hı hı,
Hep buna inanarak ilerledim.
kesinlikle.
E, o yüzden e, şu anda mobil e, alanını çok seviyorum ve o alanda devam etmeyi de düşünüyorum.
Şimdi hazır e, üniversite sınavı da yaklaşıyorken bir aydan kısa bir süre kaldı. Bu bölümü tercih etmek isteyenlere tavsiyeniz, öneriniz var mı? Yani belli kriterleri sizin için varsa eğer e, bizlerle paylaşırsanız buradan onlar da öğrenmiş olur.
Ya aslında mühendislik ya ben bilgisayar mühendisliği mezunu olacağım. Ee, zaten üniversiteye bir sene mezuna kaldım sırf mühendislik için. Ee, hazırlandığım süreçte bilgisayara karar vermiştim. Eğer bilgisayar mühendisliğini seçecek olacaklarsa en önemli şey devamlı gelişmeye açık olmaları lazım. Yani e, belli bir iş kalıbı olup hayatın boyunca onunla ilerlemeyeceksin.
Kesinlikle.
Sürekli gelişmen gerekecek, sürekli çalışman gerekecek.
Hı hı.
Tabii beyaz Aynen.
Yani belli bir rutini yok, değil mi?
Beyaz bir ba- beyaz bayrak kaldıracağın zamanlar da olacak ama e, devamlı çalışmaya açık olman lazım. Yani asla tamam ben öğrendim bundan sonrası yok diyeceğim bir alan değil. Her zaman yeni bir şey çıkıyor yani.
Yani aslında mobil teknoloji hayatımıza çoktan girdi ve değiştirdi bile. Ee, daha çok avantajlarından bahsedecek olursak sizce hayatımızı ne alanda e, kolaylaştırdı? Yani kısaca sizden de duymak isteriz avantajlarını.
Ya aslında bunu çıkarttığımızda hava yani telefonu çıkarttığımızda hayatımızdaki avant dezavantajları konuşursak çok fazla oluyor. Dediğim gibi benim iş saatimin dışında büyük bir çoğunluğum telefonla geçiyor.
Hı hı.
Ee, Ondan sonra ondan dolayı e, bu mobil teknoloji gerçekten çok önemli. Hem kullanıcı için hem de geliştirici için e, inanılmaz önemli.
Hı hı.
Bundan sonra da hayatımızdan kolay kolay çıkacağını da düşünmüyorum. Yani önü de açık bir alan aslında ondan dolayı.
Kesinlikle.
E, mobil teknoloji benim için e, telefonda vazgeçilmezdir yani.
Yani e, bence bu artık hepimiz için öyle.
Hı hı.
Mesela bir pandemi gibi talihsizlik geçti başımızdan. Bu süre zarfında öğrencilerin çoğu, yani hepimiz mecburen uzaktan eğitimle devam etmek durumunda kaldık ve bilgisayara gerek duymadan telefonu olan herkes uygulamadan hem sınavlarına katılım sağlayabildi, hem e, derslerindeki eğitimlerinden aksama olmadan devam edebildiler. En çok yapılan araştırmalara göre ben de biraz inceledim. Eğitim alanında sıklıkla tercih ediliyormuş. Özellikle öğretmenler çok tercih ediyorlar. İşte akıllı tahtaları da buna örnek verebiliriz. Yani şu an dediğim gibi hayatımızı çoktan değiştirmiş durumda mobil teknoloji. Ee, bir de mobil e, programlama için işte e, hangi yazılım dilleri kullanılır, hakim olduğunuz dillerden bahsettik. Peki e, tam anlamıyla bu bölüm sizce e, kimler tercih etmeli? Yani istekli, öğrenmeye açık ve ekip ruhuna uygun bireyler dedik.
Evet, aslında süreçte e, yani üniversite sürecinde birçok şey öğreniyorsunuz ama gerçekten yazılım sektörü bence ya da ben e, bu sürecin e, gelişme aşamasında olduğum için de öyle düşünüyor olabilirim. Sabır gerektiren bir şey. E, Yazılım yani geliştirme yapmak evet sabır gerektiren bir şey. Aynı şekilde e, bir teknolojiye adapte olmak da e, sabır, özellikle ekip ekiple çalışmak da bazen hem yani çok büyük avantajlı bir şey. Bazen ama zor noktaları da oluyor. Çünkü ekibindeki her insanla aynı şekilde düşünmüyorsun.
Hı hı.
E, buna uyum sağlamak da zor oluyor. Bence e, iki ya bu bölümü seçmekte iki faktör olabilir. Birisi sabır, birisi çok çalışmak. Yani bu çok çalışmak her alanda.
Hı hı.
Ne alanda iyi olmak istiyorsan her zaman çok çalışmalısın. Ama sabır da burada e, büyük yani bir etken olabilir.
Geliştirme, evet. Yani tabii ki severek yapıyorsunuz ama zorlandığınız noktalarda anladığımız kadarıyla buradan bunlar tabii ki.
Evet.
E, yapılan artık Google istatistiklerine göre aramaların yüzde elli yedisi telefon ve tablet üzerinden gerçekleşiyormuş. E, artık hani Google tükenici, tüketici davranışlarını öğrenmek istediğim an, işte seyretmek istediğim an, satın almak istediğim an olarak tanımlamaya başlamış. Yani dediğim gibi e, eğitim alanı haricinde de artık mobil üzerinden yaptığımız için tüm işlemleri şu an tamamen hayatımızın düzeni mobil teknoloji ve mobil uygulamalara doğru artık değişmiş durumda. E, çok teşekkür ederim sorularımızı cevapladığınız için, katıldığınız için.
Rica ederim, ne demek, her zaman. Ben teşekkür ederim.
E, ilerleyen videolarda farklı konularda tekrardan sizlerle olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.